Bugün Kağaner Eğitim Kurumları olarak mezun öğrencilerimizden olan Batın'la birlikteyiz. Batın, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Bizler seni tanıyoruz ama seni tanımayanlar için öncelikle seni tanıyalım. Hangi bölümdesin, hangi üniversiteyi kazandın? Bize bu süreçle ilgili bilgi verir misin?
Tabii. Adım Batın Emre ULUIRMAK. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Mezun senemde Kağaner'le beraberdim. 12. sınıf senemde 70.000 sıralama yapmıştım. Mezun senemde Kağaner'le birlikte bunu 26.000'e çektim. Şu an Eskişehir'de okuyorum.
Üniversite sınavını mezun sürecinden sonra kazandığını söyledim. Peki bu kararı verirken neler hissettin? Mezuna kalmak senin için kolay bir karar mıydı?
Mezuna kalmak benim için zor bir karardı ama sonrasında bunun gerekli olduğunun farkına vardım. Çalışarak daha iyisini yapabileceğimin de farkına vardım aynı zamanda. Hatta ilk mezuna kaldığımı öğrendiğimde bayağı kötü hissetmiştim. Kendimi kütüphanelere vurmuştum.
Peki Kağaner'le yolun nasıl kesişti? Neden burayı tercih ettin?
Açıkçası ben sıra sıra dershaneleri gezmeye başladım. Sonrasında Kağaner'e rastladım. İçeride beni güzel karşıladılar. Koçluk sisteminden bahsettiler. Ben de bana uygun bir yer olduğunu düşündüm. Sonrasında anlaştık.
Kağaner'de mezun senende nasıl hazırlandın? 12. sınıf süreçlerinden farklı olarak neler yaptın? Nasıl bir program vardı? Genel olarak bize bir yılını şöyle kısaca özetler misin?
12. sınıfımdan farklı olarak çok da planlı ve düzenli çalıştım. 12. sınıfımdaki çalışmamla alakası yoktu. Burada denetlendim de denebilir aynı şekilde. Hocalarımız sağ olsun çok yardımcı oldular. İşte hızlı deneme süreçleri olsun, bir ay boyunca denemelere girdik. Onun dışında soru çözümleri olsun. 12. sınıfta yapmadığım şeylerdi. 12. sınıfta daha çok soru çözmeye, daha doğrusu konu öğrenmeye odaklanmıştım. Mezun senemde sorularla kendimi pekiştirdim. Ayrıyetten konuları Kağaner'le Şubat ayında bitirdiğimiz için sonrasında deneme çözmek için bolca vakit kaldı kendime. Bu şekilde kendimi daha fazla geliştirdim.
Stres ve motivasyonunu bu süreçte nasıl yönettin?
Ben genel olarak çok stresli bir insan değilim ama tabii sınav süreci, hayatımızı belirleyecek bir sınav. İnsan ister istemez stres olduğu zamanlar oluyor. Burada koçluk sistemi bana yardımcı oldu. Stresimi azaltmama, kontrol altında tutmamı sağladılar. Motivasyon olarak da kendim bildim bileli mühendis olmak istiyordum. Bu yüzden daha sıkı çalışmaya devam ettim. Yeri geldiğinde zorlandığımda pes etmememi bu sağladı.
Peki Batın, bu yıl mezuna kalacak öğrencilere ne gibi bir tavsiyede bulunursun?
Yani herkes kendi potansiyelinin farkında olduğunu düşünüyorum ben. Yani hak ettiğiniz sıralamanın bu olduğunu düşünmüyorsanız hayatınızı bir sene daha bunun için çalışmak çok büyük bir şey değil. Belki 40 sene boyunca aynı işi yapacağız ama bir sene bunun yanında düşündüğümüzde çok ufak bir zaman olarak kalıyor. Bu yüzden en doğru kararı verecek olan yine sizlersiniz.